İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum Nihat Bey.
Sonunda bağlandık Sayın Genel Başkan. Hoş geldiniz yayınımıza.
Evet, hoş bulduk.
Bir aksaklık oldu. Sizi bir bağlayamadık ama önce şimdi gayet net sesinizi duyuyoruz.
Evet,
Sevgili başkanım, konumuz bireysel emeklilik.
evet,
Bireysel emeklilik çalışanlara ne getiriyor? Hangi imkanları getiriyor? Bir devrim olarak ortaya sürüldü, atıldı hükümet tarafından.
evet.
Bu konudaki düşünceleriniz, sendikanızın düşüncesi, sizin düşünceniz ve görüşmeleriniz nasıl gidiyor bu konuyla ilgili?
Ya öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Bireysel emeklilik tasarruf ve yatırım sistemi kanununda değişiklik yapılmasına dair kanun tasarısı 1 Ağustos 2016 tarihinde Başbakan Binali Yıldırım'ın imzası ile Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunuldu.
Evet. Evet. Evet.
Gece yarısı yangından mal kaçırırcasına torba yasa ile meclisten geçen bu yasa zorunlu bireysel emeklilik sistemi değil, herkese parasız ve nitelikli sağlık ve sosyal güvenlik hakkı aslında verilmesi gerekir inancındayız biz.
Evet. Evet.
Halen gönüllülük esasına dayalı olarak uygulanan ve tamamlayıcı özel bir sigorta sistemi olan bireysel emeklilik sistemi yani BES zorunlu hale getirilmek istenmektedir.
Evet.
Zorunlu BES ile tüm ücretlerden ortalama 50 ile 100 TL civarında kesinti yapılacaktır.
Evet.
Zorunlu BES sosyal güvenliği adım adım özelleştirmeyi ve esnekleştirmeyi meydana getirecektir ve özelleştirmeyi hedefleyen bir uygulama olarak bunu ele kesinlikle alabiliriz. Oysa sosyal güvenlik herkes için zorunlu, vazgeçilmez bir sosyal haktır ve devletin yükümlülüğündedir. Büyük sorunlar ve eksikleri olmasına karşın Türkiye'de şu anda zorunlu ve kamusal bir sosyal güvenlik sistemi ve kurumu vardır. Çalışanlar bu kamusal sosyal güvenlik sistemi için prim ödüyorlar. Bir de bunun yanında zorunlu BES ile ücretlerden kesinti yapılmak istenmektedir.
Evet.
BES kesintisi çalışanın ücretinden yapılacak en az 50 ile 100 TL civarında olması beklenen zorunlu BES kesintisi ile asgari ücretlinin geliri iyice azalacak. Çalışanları hem zorunlu BES hem de vergi dilimindeki artış vurunca asgari ücret 1100 liranın altına düşecek. Açlık ve yoksulluk sınırının altındaki ücretler daha da bize göre düşecek. Hiç kimse özel bir sigorta programına üye olmaya zorlanamaz. Zorunlu kamusal sosyal güvenlik primleri dışında hiç kimsenin ücretinden kendi arzusu dışında kesinti yapılamaz. Zorunlu özel emeklilik sigortası diye bir uygulama olamaz. Uygulama baştan aşağı hukuksuz ve anayasaya aykırıdır. BES kesintisi çalışanın ücretinden yapılacak. En az 50 ile 100 TL civarında olması beklenen zorunlu BES kesintisiyle asgari ücretlinin geliri iyice azalacak. Öte yandan yılın ikinci yarısında %20'lik vergi dilimine gelecek olursak milyonlarca çalışanın burada çok büyük kayıpları olacak.
Evet.
Çalışanları hem zorunlu BES hem de vergi dilimindeki artış vurunca asgari ücret 1100 liranın altına düşecektir. Açlık ve yoksulluk sınırının altındaki ücretler daha da düşecektir. Zorunlu BES ile asıl amaç sosyal güvenlik değil, tasarruf düzeyini arttırmak adı altında inşaat şirketlerini beslemek ve Kanal İstanbul gibi afaki projeler için kaynak oluşturmak ve kamusal sosyal sigorta sistemini yavaş yavaş tasfiye etmektir. Hatırlarsanız 3 gün önce bir bakan açıklama yaptı. Dedi ki 10 yıl sonra eğer BES'i istediğimiz koşullarda uygularsak en az BES'te 100 milyar lira bir paranın birikmesi bizim için hedeflenmiştir dediğini hiçbir zaman unutmamak lazım.
Yani evet.
Açlıkla ve yoksullukla mücadele eden işçilerin tasarruf yapmaları için ceplerine el uzatmak Hırsızlıktır. İşçilerin tasarruflarını arttırmaları yolu ücretlerini arttırmaktan geçer. Zorla tasarruf olmaz. Ücret artışıyla tasarruf olur. Devlet bireysel emeklilik sistemine değil, kamusal sosyal güvenliğe daha fazla katkı yapmalıdır. Zorunlu bireysel emeklilik bize göre soygununa karşı kesinlikle DİSK karşıdır ve karşı olmaya devam edecektir. 1990'lardan beri devam eden sosyal güvenliği özelleştirme, piyasalaştırma sürecinin neoliberalizm ve sosyal güvenliği tasfiye programının yeni bir halkası olan ve kamuoyunda zorunlu BES olarak bilinen düzenleme kabul edilmesi mümkün olmayan bir dayatmadır. Her ne kadar 2 ay içerisinde sözleşmeden cayma hakkı getiriliyorsa da işçilerin imzalamadıkları bir sözleşmeden caymaları başlı başına hukuki bir garabettir. Zorunlu BES uygulaması anayasanın sosyal devlet ilkesi ile sosyal güvenlik sözleşme hürriyeti ve mülkiyet hakkıyla ilişki olan hükümlerine de aykırıdır. Yasa tasarısı sosyal devlet ilkesine aykırıdır. Çünkü sosyal güvenlik herkes için zorunludur, vazgeçilmezdir ve anayasanın 60. maddesine göre herkes sosyal güvenlik hakkına <clears throat> sahiptir ve devlet bu güvenliği sağlayıp gerekli teşkilatı kurmakla yükümlüdür. Devlete düşen görev BES'e değil, çalışanların hali hazırda prim ödediği kamusal sosyal güvenlik sistemine daha fazla katkı yapmaktır. İşçi sınıfının ihtiyacı zorunlu bireysel emeklilik sistemi değil, herkese parasız ve nitelikli sağlık ve sosyal güvenlik hakkıdır. İşçilerin imzalamadıkları sözleşmeden 2 ay sonra cayma hakkı tanınsa da özel bir sigorta programına üye olmaya zorlanması, kendi arzusu dışında ücretlerinden kesinti yapılması hukuksuzluktur. Tüm bu hukuki itirazların yanı sıra bir önemli nokta da zorunlu BES ile işçilerin yoksullaşacak olmasıdır. Asgari ücretlerden 50 lira civarında bir kesinti yapılacak. Yüksek ücretlerde ve sendikalı toplu sözleşmeli <clears throat> iş yerlerinde bu rakam çok daha yukarılara çıkacaktır.
Düşük ücretli ve asgari ücretli işçilerin %20'lik, tekrar ediyorum, %20'lik vergi dilimine girmeye başlamış olması yoksullaştırmayı daha da arttıracaktır. Asgari ücretliyi hem BES hem de vergi dilimindeki artış kesinlikle vuracaktır. Böylece yaşamını açlık sınırının altında sürdürmeye çalışan asgari ücretli için kesinti yapılan her ay daha da zor yaşam koşullarını beraberinde getirecektir. Devlet katkısı ile bireysel emeklilik dayatması devlet kesesinden özel sigortaların finansmanını karşılamak demektir. Unutulmasın ki devletin vergi gelirlerinin önemli bir bölümü ücretlerden sağlanmaktadır. Yani devlet işçilerden aldığı parayla finansal sermayeyi destekleyecektir. Bu da yetmeyecek, Kanal İstanbul gibi, tekrar ediyorum, çılgın projeler ile yandaş inşaat şirketlerine kaynak aktaracaklar. İşçilerin ödediği vergilerle, işçilerden kesilen paralarla sermayenin beslenmesi kabul edilemez bir yolsuzluktur. Borç içerisinde yaşamlarını sürdürebilen işçilerin tasarruf yapması için zorla ceplerine el uzatmak çözüm değildir. Ülkede tasarruf oranları artırılmak isteniyorsa çare işçilerin gelirlerini artırmaktır. Zorla tasarruf olmaz. Ücretlerin artışıyla ücretlere zam yaparak işçilerin tasarruf etmeleri olanakları hale gelebilir. Zorunlu BES uygulamasına hayır diyoruz. Ve DİSK bu talebi işçilerin 3 acil talebinden biri olarak ilan etmiştir. Bunun yanı sıra diğer iki talebimizi de ifade eden tüm taşeron işçilere kayıtsız, şartsız kadro ve kıdem tazminatıma dokunma sloganlarıyla mücadelemizi biz DİSK olarak büyüteceğiz.
Evet.
İşçilerin 3 acil talebi için mücadeleyi iş yerlerinde, meydanlarda yükseltmeye kararlı olduğumuzu bir kez daha sizlerin aracılığıyla kamuoyuna ilan etmek istiyorum.
Zaten evet sevgili Genel Başkan, zaten taşeron işçilikle ilgili ayrı bir programda sizi yine konuk etmek isteriz. O hakikaten Türkiye'nin kanayan bir yarası.
Evet. Son olarak Sayın Nihat'cığım, DİSK Genişletilmiş Başkanlar Kurulu kararı çerçevesinde yönetim kurulumuz tarafından hazırlanan işçilerin 3 acil talebi var başlıklı afiş ve bildirilerin dağıtımı sendikalarımıza, bölge ve il temsilciliklerimize yapılmıştır.
Evet.
Yönetim kurulumuz bu konuda yapılacak çalışmaların yaygın ve etkin bir kampanyaya dönüştürülmesine kesinlikle başlamıştır. Tüm iş yerlerinde bildiri ve afişlerin yaygın olarak dağıtılarak tüm üyelere ulaştırılmasına gayret edecektir.
Evet.
Bölge ve il temsilciliklerimiz tarafından kent merkezlerinde ve işçi avzalarında imza standlarının açılmasına ve basın açıklamaların yapılması konusunda kararlar üretmiş, işçi mahallelerinde bildiriler dağıtılarak biraz önce de sözünü ettiğim DİSK'li işçilerin 3 acil talebi var. Nedir DİSK'li işçilerin 3 acil talebi? 1. Taşeron işçilere kayıtsız, şartsız kadro. 2. Kıdem tazminatıma dokunma. 3. Zorunlu bireysel emekliye kesinlikle hayır.
Evet. Bir soru soracağım Sayın Genel Başkan.
Buyurun.
Zorunlu bireysel emeklilikle ilgili yasa tasarısı görüşülürken sizin düşünceniz, konfederasyonların düşünceleri alınmadı mı?
Zorunlu tasarrufla ilgili siz de biliyorsunuz başından bu yana biz açıklamalar yaptık, yürüyüşler yaptık, mitinglerde bunları aykırmaya çalıştık.
Evet. Evet.
En son yangından mal kaçırır gibi bir gece operasyon yaptılar.
Kanun çıkarıldı.
Hatta komisyonlarda bulunan muhalefet parti temsilcilerine bile komisyonlarda söz hakkı bile vermediler.
Evet.
Yani bırakın siz işçi temsilcilerini, komisyonlarda hiç kimseye söz hakkı verilmeden gece yarısı bir operasyonla, siz de biliyorsunuz bu meşhur torba yasa artık bir çorba yasaya dönüştü.
Kanun. Evet.
Bu çorba yasa içerisinde üzülerek söylüyorum, bireysel emeklilik fonu da gece yarısı buradan geçirildi.
Efendim çok teşekkür ederim katıldığınız için, düşüncelerinizi aktardığınız için.
Ben de teşekkür ediyorum. Size de iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler Sayın Genel Başkan. İyi akşamlar diliyorum.